Merhaba arkadaşlar. Bugün tencere bakacağız. Bakalım nasıl? Güzel mi kalite
Yoksa
veya kötü mü? Bu biz aldık iki bin T L Karaca'da set.
şöyle.
Evet, bir bakalım. İnşallah iyi. Böyle kitap var içinde. Bak, güzel bence. Bu pilav için. Tamam, bu birinci e, pilav için tencere. Bence bu güzel. Biraz ince ama ağır. Tamam, bu buraya koyarız. Sonra ikinci kutu ne var içinde bakalım. Böyle güzel. Bu da ağır. Güzel bence. Sonra next kutu.
Saklama kabı.
Saklamak, saklama kabı üç tane saklama kabı.
Bu.
Boyun hepsi farklı. Büyük var, küçük var. Üç tane. Ve bu kapak da var. Üç tane kapak. Güzel bence.
Hı hı.
Bu bir büyük tencere, en büyük tencere. Vallahi çok büyük, çok güzel. Çok büyük.
Bayağı derin.
Güzel.
Bu da ince ama ağır. En son kutu bakarız. Ne içinde? Bence bu da, bu da tencere. Çünkü fotoğrafta <laughs> tencere gösteriyor.
Hmm,
Bu orta tencere. dört kişi beş kişi e, yeter bence de ama yemek dört kişi için yeter.
bence de yeter.
Bu da güzel.
Ne güzel.
Ya bence iki bin T L hepsi tencere seti on üç parça. Fiyat çok uygun, çok güzel. Siz alabilirsiniz <laughs> istiyorsanız. Korkma, güzel bence. Sence güzel mi?
Güzel, çok güzel.
Review gibi.